28. sure Kasas suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Tasin mim. İşte bunlar o kitabın mübinin apaçık ortada olan evrenin kitap sistem ve düzeninin işaretleridir. İman eden bir kavim için Musa ve Firavun'un haberinden bir kısmını sana hak olarak tilavet edeceğiz. Muhakkak ki Firavun o bölgede üstünlük kurmuş ve oranın halkını çeşitli sınıflara bölmüştü. Onlardan bir sınıfı aciz bırakıp aşağılamak için onların oğullarını boğazlıyor ve kadınlarını diri bırakıyordu. Muhakkak ki o bozgunculardandı. Biz de diledik ki o bölgedeki aciz bırakılıp aşağılananlara lütufta bulunalım, onları önderler yapalım ve kendilerini varisler kılalım. Onları o bölgede güvenli kılalım. Firavunu, Haman'ı, başrahibi ve o ikisinin ordularını korktuklarına uğratalım. Musa'nın anasına şöyle vahyettik onu emzir. Onun hakkında korktuğunda da onu nehre, nile bırak. Korkma, mahzun olma. Muhakkak ki biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu Resullerden kılacağız. Firavun'un ailesi onu kaybolmuş çocuk olarak bulup aldı. Kendileri için düşman ve hüzün vesilesi olacağı için Muhakkak ki Firavun, Haman ve o ikisinin orduları yanlış işler yapıyordu. Firavun'un karısı dedi ki, benim için de senin için de göz aydınlığıdır bu çocuk. Onu öldürmeyin. Umudur ki bize faydalı olur yahut onu evlat ediniriz. Onlar işin farkında değillerdi. Musa'nın anasının gönlü çocuğundan başka şey düşünmez oldu. İman edenlerden olması için eğer güven duygusu vermeseydik, az kalsın onu açıklayacaktı. Musa'nın anası Musa'nın kız kardeşine dedi ki, onu izle. O da onlar farkında olmaksızın onu uzaktan gözledi. Önce ona süt anneleri haram kıldık. Musa hiçbir kadından süt emmedi. Kız kardeşi dedi ki, ''Sizin namınızı onun bakımını üstlenip yetiştirecek bir aile göstereyim mi?'' diye akıl verdi. Nihayet onu anasına geri döndürdük ki, gözü aydın olsun, mahzun olmasın ve bilsin ki, Allah'ın vaadi haktır. Fakat onların çoğu bilmezler. Musa olgunluğa erişip, 33. yaşa, daha sonra da olgunluğun getirisi olan olaylara hakkıyla değerlendirme yaşına eriştiğinde, yani 40. yaşa, ona hüküm ve ilim verdik. Muhsinleri işte böyle mükafatlandırırız. Musa, herkesin kendi dünyasına çekilmiş olduğu bir saatte şehre girdi. Orada birbirini öldürmeye çalışan iki kişi gördü. Biri onun halkından, öbürü de onun düşmanındandı. Onun halkından olan düşmanına karşı Musa'dan yardım istedi. Musa da ona bir yumruk vurup öldürdü. Sonra dedi ki, bu şeytanın yani bedenselliğin bedensel bağların işindendir. Muhakkak ki o yani şeytan kendini beden kabullenmek apaçık saptırıcı bir düşmandır.'' Rabbim, doğrusu ben nefsime, hakikatime zulmettim. Kendimi beden dünyasına ait kabullenmekle beni mağfiret et dedi. Musa, Rabbi de onu mağfiret etti. Kesinlikle hu, gafurdur, rahimdir. Musa dedi ki, Rabbim, varlığımdaki nimetlerine yemin ederim ki, aidiyet duygusuna kapılarak suçlulara asla arka çıkmayacağım. Musa şehirde etrafı gözetleyerek korku içinde sabahladı. Bir de ne görsün, dün kendisinden yardım isteyen yine ona feryat ediyor. Musa ona dedi ki, muhakkak ki sen apaçık bir azgınsın. Musa ikisinin de düşmanı olanı kendi halkından olana tekrar yardım amaçlı olarak yakalamak isteyince o kişi dedi ki, ey Musa, dün birini katlettiğin gibi beni de mi öldürmek istiyorsun? Sadece bir zorba olmak istiyorsun buralarda. İşleri düzeltmek gibi bir arzun yok. Şehrin uzak ucundan bir adam koşarak geldi, dedi ki, ey Musa, şehrin ileri gelenleri senin öldürülmen konusunu tartışıyorlar. Kaç buradan, şüphesiz sana öğüt verenlerdenim. Bunun üzerine Musa korkarak, etrafı gözetleyerek oradan çıktı. Musa dedi ki, Rabbim zalim toplumdan beni kurtar. Medyen, şu ayıp Aleyhisselam'ın memleketi tarafına yöneldiğinde, Musa dedi ki, Umulur ki Rabbim düzlüğe çıkartır. Musa, Medyen su kuyularına ulaşınca, hayvanlarını sulayan bir grup gördü. Az ötede de iki kız, hayvanlarını sulamak için sıra bekliyordu. Musa sordu, nedir derdiniz, ne bekliyorsunuz? Dediler ki, çobanlar sulayıp dönene kadar biz sulayamayız. Babamız da çok ihtiyardır, bu işe gelemez. Bunun üzerine Musa onlar namına suladı, sonra gölgeyi geri dönüp niyaz etti. Rabbim şüphesiz ki bana nasip ettiğin hayırdan, kaçıp kurtulduktan sonra çok yoksul kaldım. O iki kızdan biri utangaç bir halde ona yani Musa'ya geldi, dedi ki, Babam hayvanlarımızı sulamanın karşılığını ödemek amacıyla seni davet ediyor. Musa Şuayb'a gelip ona hikayesini anlattığında Şuayb dedi ki korkma. O zalim toplumdan kurtuldum. İkisinden kızlardan biri dedi ki ey babacığım onu işe al. Şüphesiz bir ücretle çalıştırdıklarının arasında en hayırlısıdır güçlü sözünde durandır. Şuayb Musa'ya dedi ki, ben sekiz sene bana çalışman karşılığında şu iki kızımdan birini sana nikahlamayı diliyorum. Eğer on seneye tamamlarsan senin derununun getirisidir. Sana zorluk vermek istemem. İnşallah beni salihlerden bulacaksın. Musa dedi ki, o süre şartı seninle benim aramda. İki süreçten hangisini tamamlarsam tamamlayayım bana kızmak yok. Allah sözümüze vekildir. Musa o süreci tamamlayıp ailesiyle yola çıkınca Tur'un tarafından bir ateş algıladı. Ailesine dedi ki: "Durun. Şüphesiz ben bir ateş algıladım." Belki ondan size bir haber getiririm yahut o ateşten bir kor getiririm de belki ısınırsınız. Oraya geldiğinde o mübarek yerde Eymen Vadisi'nin kıyısından o ağaçtan Ya Musa kesinlikle ben Allah'ım alemlerin Rabbi olan diye nida edildi. Asanı at. Musa sanki ince küçük yılan gibi titreyip hareket ediyor görünce asasını arkasına bakmadan dönüp kaçtı ondan. Allah buyurdu: "Ya Musa, geri dön ve korkma. Muhakkak ki sen güvendekilerden'sin. Elini koynuna sok. Sağlıklı bembeyaz çıkar. Korkudan kaldırdığın kollarını da indir, rahatla." İşte bu ikisi Firavun ve onun ileri gelenlerine Rabbinden iki delildir. Muhakkak ki onlar inançları bozuk bir toplumdurlar. Musa dedi ki, Rabbim doğrusu ben onlardan bir kişiyi öldürdüm. Bu yüzden beni öldürmelerinden korkarım. Kardeşim Harun var ya, ve sen itibarıyla o benden daha rahat konuşur. Onu destekleyici olarak benimle birlikte irsal et. Şüphesiz ki ben yalanlamalarından korkuyorum. Allah buyurdu, kardeşin olarak kollarına kuvvet vereceğiz. İkiniz için öyle bir kuvvet oluşturacağız ki, işaretlerimiz olarak size erişemeyecekler. Siz ikiniz ve ikinize tabi olanlar galiplersiniz. Musa onlara apaçık delillerimiz olarak gelince dediler ki, bu uydurulmuş bir sihir. Önceki atalarımızdan böyle bir şey işitmedik. Musa dedi ki, Rabbim daha iyi bilir. Onun indinden kimin hakikat kılavuzu olarak geldiğini ve yurdun sonunda kimin olacağını. Muhakkak ki zulmedenler kurtulamazlar. Firavun dedi ki, ey önderler! Sizin için benden gayrı bir tanrı bilmemekteyim. Ey Haman! Tuğla ocağı yak da tuğladan bir kule inşa et. Belki tepesine çıkar, Musa'nın her şeyin üstündeki tanrısını görürüm. Doğrusu ben onun yalancılardan olduğunu düşünüyorum. Kadim hakikat bilgisine elde eden Firavun, bunu şuurun sınırsız kuşatıcılığıyla tüm varlıktan müşahede yerine, birimselliğine hasrederek bedenselliğine vermiş ve bedenselliğinde dilediğini yapma noktasına nefsi emmare yaşamana düşmüştü. Bu yüzdendir ki Musa aleyhisselam ona hakikat bilgisini aktarmak yerine yani Allah'a iman yerine Rabbül Alemine iman noktasına çekerek uyarı yapmıştı. Yani tüm varlıkta tedbir eden Esma mertebesine dikkatini çekerek hayalindeki vahdeti bedenselliğinde yaşamak yerine tüm varlığa yaygın esma manaları çıkışına iman etmesini teklif etmişti. O ve onun orduları haksız olarak yeryüzünde büyüklenmek istediler ve sandılar ki bize döndürülmeyecekler. Bunun üzerine onu ve ordularını tuttuk da denize attık. Zulmedenlerin sonu nasıl oldu bir bak. Biz onları ateşe çağıran önderler kıldık. Kıyamet sürecinde de yardım olunmazlar. Şu dünyada bir lanet taktık peşlerine. Kıyamet gününde ise onlar nefretle bakılanlardan olurlar. Andolsun ki ilk nesilleri helak ettikten sonra Musa'ya hakikat bilgisini, yani kitabı, insanlar için hakikati gösterici, hakikate erme kılavuzu ve rahmet olarak verdik. Kendilerindeki esma kuvvelerini keşfedip yaşama, belki anıp değerlendirirler diye. Sen batı tarafında değildin biz Musa'ya o emri hükmettiğimizde. Şahitlerden de değildin. Bu arada nice nesiller oluşturduk. Yaşayıp geçip gittiler. Sen Medyen halkı içinde de yaşamış değildin ki işaretlerimizi onlara bildiresin. Biziz Resulleri irsal eden.'' Biz Musaya hitap ettiğimizde sen tur tarafında değildin. Ne var ki Rabbinden bir rahmet olarak senden önce kendilerine uyarıcı gelmemiş bir toplumu uyarman için bu bilgiler sana vahiy oldu. Umulur ki üzerinde düşünürler. Kendi elleriyle yaptıklarının sonucu olarak sünnetullah sonucu onlara bir musibet isabet ettiğinde, Rabbimiz bari bize bir Resul irsal etseydin de senin işaretlerine uysaydık ve iman edenlerden olsaydık diyecek olmasalardı, Resul irsal etmezdik. Oysa indimizden kendilerine hak yani Resul geldiğinde dediler ki, neden Musa'ya verilmiş olanın mucizelerin benzeri ona da verilmedi? Daha önce Musa'ya verilmiş olanı inkar etmemişler miydi? Birbirini destekleyen iki sihir demişlerdi. Ayrıca muhakkak ki biz bunların hepsini inkar ediyoruz dediler. De ki eğer sözünüzde sadıksanız bu ikisinden Kur'an ve Tevrat'tan daha doğru yolu gösteren Allah indinden bir bilgi, yani kitap getirin de ona tabi olayım. Çağrına uymazlarsa bil ki onlar yalnızca kendi asılsız hayallerine tabi oluyorlar. Allah'tan hakikatleri, esma mertebesinden kendilerinde açığa çıkan hakikat ilmi olmaksızın kendi vehminin getirisi olan, hayal ve tasavvurlarına tabi olandan daha sapkın kimdir? Muhakkak ki Allah zalimler kavmini hidayet etmez. Anda olsun ki onlara sözümüzü ardı ardına ulaştırdık. Umulur ki hatırlayıp düşünürler. Ondan önce kendilerine hakikat bilgisi, yani kitap verdiğimiz kimseler var ya, onlar ona hakikatlerine iman ederler. Onlara bildirildiğinde biz ona iman ettik. Muhakkak ki o Rabbimizden haktır. Doğrusu biz ondan önce de Rabbimize teslim olmuşluğumuzun farkındaydık dediler. İşte onlara sabrettikleri için bunun karşılığı iki kere verilir. Bunlar kötülüğü güzel davranışla yok ederler ve beslediğimiz yaşam gıdalarından karşılıksız bağışlarlar. Boş laf dedikodu işittiklerinde ondan yüz çevirdiler ve dediler ki, bizim yaptıklarımız bizim, sizin fiillerinizin sonucu da sizindir. Selamun Aleyküm. Cahilleri istemeyiz hakikati kavramayanlarla konuşacak bir şeyimiz yoktur. Kesinlikle sen sevdiğini hakikate erdiremezsin. Ne var ki Allah dilediğini hakikate yönlendirir. Hu, hakikati yaşayacakları bilir. Çünkü kendi esmasıyla o istidat ve kabiliyette yaratmıştır onları. Dediler ki eğer seninle birlikte hakikate uyarsak yerimizden sökülüp çıkarılırız. Biz onları indimizden lütfederek yaşam gıdası olarak her şeyin ürünlerinin toplandığı güvenli bir hareme yerleştirmedik mi? Fakat onların çoğunluğu kıymetini bilmezler. Dünyalığın getirdiği refahla şımarmış nice şehri yok ettik. İşte onların meskenleri. Onlardan sonra azı hariç oturanı olmadı. Varisler bizdik. Rabbin kendilerine işaretlerimizi bildiren bir Resulü, ileri gelenler arasında bas etmedikçe, o ülke halkını yok etmez.'' Zaten biz sadece ahalisi zalim olan şehirleri yok etmişizdir. Size verilen şeyler ancak dünya yaşamının dünyalığı ve onun bir süsüdür, keyiflendiricisidir. Allah indindeki ise daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Aklınız almıyor mu? Kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz, Böylece de ona kavuşan kimse, dünya yaşamının geçici dünyalığı ile kendisini faydalandırdığımız, sonra da kıyamet sürecinde zorunlu geleceklerden olan kimse gibi midir? O süreçte onlara Allah'a inandıklarını söyleyip, yanı sıra tanrılar edinenlere şöyle hitap edilir. Ortaklarım sandıklarınız nerede? bildirilen sözü hak etmiş olanlar dedi ki, Rabbimiz işte şunlar saptırıp azdırdığımız kimseler. Kendimiz sapıp azdığımız gibi onları da azdırdık. Sana yöneldik hüküm senin. Zaten onlar bize tapınmıyorlardı. Denildi ki ortaklarınızı çağırın. Bunun üzerine onları çağırdılar. Fakat çağrılanlar Kendilerine cevap vermediler ve azabı gördüler. Onlar doğru yolu bulsalardı. O süreçte onlara nida eder de şöyle der. Resullere ne cevap verdiniz? Oysa o süreçte tüm geçmişin haberleri onlara kapanır. Onlar birbirlerine de soramazlar. Fakat kim yanlışından pişmanlıkla geri dönüp, iman edip imanının gereğini uygularsa, işte onun kurtuluşa erenlerden olması umulur. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Onların ihtiyarı yani seçim hakkı yoktur. Allah subhandır. Şirk koştukları şeylerden alidir. Senin Rabbin onların içlerinde sakladığını da, açıkladıklarını da bilir. Hu Allah'tır. Tanrı yoktur, sadece Hu. Baştan sona hamd ona aittir ve dahi hüküm ona aittir. Ona rücu ettiriliyorsunuz. De ki, düşünün bakalım. Eğer Allah geceyi kıyamet sürecine kadar üzerinize sürekli kılsa, Allah dışında size ışık olacak Tanrı mı var? İşitmiyor musunuz? De ki, düşünün bakalım. Eğer Allah gündüzü kıyamet sürecine kadar üzerinize sürekli kılsa, Allah dışında içinde sükun bulacağınız bir gecenizi oluşturacak Tanrı mı var? Bunu görmüyor musunuz? Rahmetinden sizin için geceyi ve gündüzü oluşturdu ki, gecede dinlenesiniz, gündüzde onun lütfundan talep edesiniz ve şükredesiniz. Değerlendirerek müteşekkir olasınız. O süreçte onlara hitap eder, şöyle der. Nerede o ortaklarım zannettikleriniz? Her ümmetten bir şahit, yani Resul çıkartıp dedik ki, hadi kesin delilinizi getirin. Bunun üzerine bildiler ki hak Allah içindir. Uydurdukları şeyler de kendilerinde kaybolup gitti. Muhakkak ki Karun, Musa'nın kavminden idi de onlara haddi aşıp zulmetti. Ona öyle hazineler vermiştik ki onların anahtarları güçlü bir gruba ağır gelirdi. Hani yurttaşları ona dedi ki, şımarma. Muhakkak ki Allah şımarıp taşkınlık gösterenleri sevmez. Allah'ın sana verdiklerinden gelecek yurdunu yani kazandıracaklarını iste. Dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de ihsan et. Yeryüzünde bozgunculuk yapma. Muhakkak ki Allah bozgunculuk yapanları sevmez. Karun dedi ki: "O hazineler bana bildiklerimin sonucu olarak verilmiştir." Bilmedi ki Allah Ondan önce kuvvetçi ondan daha güçlü ve çok daha zengin nice nesiller helak etmiştir. Suçlulara suçları sorulmaz. Yalnızca sonuçlarını yaşarlar. Karun zenginlik göstergeleriyle yurttaşlarının arasına çıktığında dünya hayatını yani en sefil yaşamı arzulayanlar dedi ki Karuna verilenin benzeri bizim de olsaydı şüphesiz büyük bir keyif ehlidir o Kendilerine ilim verilenlerse dedi ki yazıklar olsun size iman edip imanının gereğini uygulayanlara Allah'ın vereceği karşılık daha hayırlıdır Ona da ancak sabredenler kavuşturulur Nihayet onu Karun'u da onun mekanını da yerin dibine geçirdik. Allah doğununda ona yardım edecek birileri de yoktu. O kendini kurtaranlardan olmadı. Daha dün onun, Karun'un yerinde olmak isteyenler şöyle diyerek sabahladı. Vay demek ki Allah kullarından dilediğinin yaşam gıdasını arttırıyor ve dilediğine de kısıyor. Allah bize lütfedip korumasaydı, elbette bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay! Demek ki hakikat bilgisini inkar edenler kurtulamazlar. İşte gelecek yurdu, ölümsüzlük boyutu. Onu dünyada, beden yaşamında, başkalarına üstünlük taslamayan ve düzene uyanlar için oluştururuz. Mutlu gelecek Allah için korunanlarındır. Kim güzellikleriyle açığa çıkardığı esma kemalatıyla gelirse, onun için ondan daha hayırlısı vardır. Kim de kötülükle kendini toprak olacak beden kabullenerek yaşamanın getirisi olan davranışlarla gelirse, yaptığı kötülüklerin sonuçlarından başka bir şeyle karşılaşmaz. Kur'an'ı, hakikat bilgisi ve sünnetullah'a uymayı sana farz kılan, şüphesiz ki seni nihai hedefine de ulaştıracaktır. De ki, Rabbim daha iyi bilir kimin hakikat rehberi olarak geldiğini ve kimin apaçık, sapık inanç içinde olduğunu. Kitabın, hakikat ve sünnetullah bilgisinin sende açığa çıkarılacağını ummuyordun. Rabbinden bir rahmet oldu. Sakın hakikat bilgisini inkar edenlere arka çıkma sana inzal olunan Allah işaretlerinin gereğini yerine getirmekten seni engelleyemesinler. Rabbine davet et ve müşriklerden olma. Allah yanı sıra Tanrı'ya dışsal güce yönelme. Tanrı yoktur sadece Hu. Her şey şeyiyeti itibariyle yoktur, sadece onun veçhi mevcuttur. Hüküm onundur. Ona, hakikatiniz olan esma mertebesinin farkındalığına döndürüleceksiniz.''